Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çok uzun bir zamandır video falan gelmiyordu. Zaten hepiniz de artık neden gelmediğini biliyorsunuzdur da bilmeyenler için gene söyleyeyim ben. İşte bu sınav stresiydi, şu suydu, bu suydu, işte açıklanacaktı falan filan derken bayağı bir uğraştım. Onu beklemek için, sınavları geçmek için, işte sınava gireyim, çıkayım, bitsin, ders çalışayım falan derken. Zaten bunları bazen Facebook sayfasından bazen de işte video olarak falan atıyordum. Hani bilen bilir, bilmeyenler için bir daha söyleyeyim. Hani uzun bir zamandır yoktum. Sebebi de üniversite sınavıydı. Neyse. Ondan sonra sınav geçti, işte video çekmeye başlayayım falan derken mikrofondan bir şeyler bir şeyler oldu. İşte adını sen getir. Hışırtılar çıktı, sesimi kaydetmedi falan filan. 2-3 gündür de onunla uğraşıyordum. Şimdi galiba hallettim. Ne cızırtı var ne bir şey var. Ses kalitesi artık ne kadar iyi bilmiyorum ama şu anda iyi gibi sanki. Ve gene facecam'i laptopumun kamerasından çekiyorum. Çünkü webcam'im yok. Bundan başka. O artık ilerleyen zamanlarda da onu alacağız. Neyse, son zamanlarda çok popüler olan böyle hani bir patlama yaşayan Agar.io diye bir oyun var biliyorsunuz. Hani zaten artık neredeyse her YouTuber çekti, herkes girdi oynadı falan filan ama ben de oynuyorum zaten. Hani hem de çok keyif alıyorum oynarken. Gerçekten zevkli bir oyun ve girdim mi bağlıyor adamı. Dedim hani ben de bunun videosunu çekeyim. İzlersiniz izlemezsiniz siz bilirsiniz. Çünkü çoğu kişi çektiği için artık sıkılmış olabilirsiniz. Ama ben hani bununla bir giriş yapayım dedim. Zaten devamında konuşalım. Oyunu falan anlatırım gene bilmeyenler için. Şimdi girelim. Nickname'im benim NoWayTR bildiğiniz gibi. Ve şöyle şey yapayım. Serverlar var. Türk server'ı var. İşte burada gördüğünüz gibi değişik serverlar var. Türk server'ı yoktu eskiden ama baktılar ki herhalde Türkiye'den bayağı oynayan var. Adamlar Türk server'ı da açtı. Neyse başlayalım şimdi. Böyle mouse'umuzla hareket ettirdiğimiz bir karakterimiz var ki zaten oyunu biliyorsunuzdur. Aslında anlatmaya da gerek yok da. Gene de hani belki bilmeyen olur, izlemeyen olur, ilgilenmeyen olur falan anlatalım dedim. Böyle bu gördüğünüz küçük topları yiyerek büyümeye çalışıyoruz. Şu sol altta skor var, gördüğünüz gibi 29 yazıyor. Mesela yedikçe onlar artıyor ve kendimizden küçük diğer kullanıcıları da yiyebiliyoruz. Böyle bir oyun. Mesela şimdi şurada gördüğünüz bir tane adam gidiyor. Mesela şu dog yazan adam beni yiyebilir. Çünkü benden büyük mesela geliyor hatta. Hani böyle birbirimizi yiyerek büyümeye çalışıyoruz. Sağ üst köşede de leaderboard var. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü falan filan yazıyor işte. Neyse şimdi ben bunları yerken abi kocaman adam. Bu kim? Bu kesin birinci. Yok. Ne? Ama iyi yedik <laughs> yazmış adam. Üçüncü kişi. Üçüncü bile oyunun şu kadar büyüklükte. Benimle arasındaki farka bakın işte. Birinci hiç düşünemiyorum. Arar buluruz. Neyse ben bunları yerken bir yandan da size sohbet edeyim. Çünkü bayağıdır video gelmiyordu. Kaç abi? CSGO beni yer. Ha bir de şöyle şeyler var. Oyunda Space'e bastığınız zaman parçalanıyor karakteriniz. Hani ikiye ayrılıyor. Mesela sizden uzakta bir adam var. Onu yemek istiyorsunuz. Hani küçük sizden de. Space'e bastığınız zaman parçalanıyor karakterin. Karakter de değil ha, şu yuvarlak şey işte.
W'ye bastığımız zaman da şöyle gördüğünüz gibi kendimizden bir parça atıyoruz. Alma abi, o benim parçam, yiyecek kaç. Neyse şimdi ufaktan bir muhabbete başlayalım. Heh, parçalandı işte gördüğünüz gibi yedi beni. Beni yedi abi. Beni yeme. Tekrardan başlayayım. Bir de işte işin garibi başladıktan sonra gene ufak olarak başlıyorsunuz ya. Mesela bazen ne kadar büyürsen büyü. Ölünce gene minicik başlıyorsun. Neyse. Şimdi bayağıdır video falan gelmiyordu. Video çekemiyordum. Kanalı ihmal ettim. Hani bakamadım, zamanım olmadı. Çünkü gerçekten hani bir üniversite sınavı işte bu YGS'dir, LYS'dir, Cartürk falan onlarla çok vakit kaybettim. Hani ders çalıştım, kendi sosyal yaşamıma da vakit ayıramadım. Bir şey yapamadım, edemedim falan ki zaten YouTube'a da giremedim. Doğru düzgün video falan da izleyemedim. Ara ara abi ben bunu yerim. Ben bunu yerim. Gel. Gel. Help. Gel ben seni yerim. Abi sıkıştı. Yiyemedim ya. O küçük adam yiyince benden büyüdü adam. Neyse. Abi kaç bir konuşmama fırsat verir misiniz? İşte ondan sonra sınavlar geçti falan dedim. Hadi ben YouTube'a geri dönebilirim. Bu sefer de mikrofonumda falan filan sıkıntı çıkmaya başladı. Arkada bayağı bir cızırtı sesi geliyordu. Hani kayıt yaptım aslında. Bir iki bir şeyler çektim ama çok rahatsız ediciydi. Hani ben kendimi izlerken bile rahatsız ettim. Abi o adam bölünürse sıkıntı. Neyse bölünmedi. Onun için bir müddet de onun mikrofonu falan ayarlarını yapmaya çalıştım. Gerçekten çok kolay bir ayarı varmış. Onu sonradan buldum. Keşke baştan bulabilseydim. Neyse bundan sonra artık bir düzen tutturup hani her gün video veya iki günde bir video falan atmaya çalışacağım. Ha, bu arada şey de söyleyeyim, hepinizin Ramazanı mübarek olsun. İşi bilen ortak da bizi yesin. <laughs> Neyse bir daha başlayalım. Bir müddet sonra can sıkmaya başlıyor. Böyle delirtiyor beni. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. İşte bugün Ramazan'ın kaçıncı günü? 11 veya 12 olması lazım. Konuşamıyorum. Niye? Çünkü video çekmeyeli uzun zaman oldu. Konuşmayı unuttum abi. Bu arada saçım başım odam odam dağınıksa da kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Hani ben dağınık bir insanım zaten normalde de. Webcam işine de birazcık para biriktirirsem güzel bir webcam alabilirim artık. Daha kaliteli görüntü falan alabilirim. Birazcık hani kanal biraz daha büyüsün. Hani biraz daha gelişelim falan. Artık tamamen profesyonelleştirmeye başlayacağım işi. Profesyonelleştirmeye başlayacağım işi. <laughs> Söyleyemedim. Şimdi abi neyse biraz bilgiyi verdikten sonra artık oynayabiliriz. Ha şu gördüğünüz şeyler de dikenler de eğer bu dikenin boyundaysak mesela şimdi abi küfür yazmış adam. Türk serverında bu sıkıntısı var abi ya. Adını sen getir. Millet işte siyasi partiler olsun, küfür olsun, şusu busu olsun. Deniz gel buraya. Deniz, Deniz, Denizli. Hatta Deniz de değil, Denizli. Gel buraya. Küfür falan yazıyor. Hani o da sıkıntı oluyor. Türk serverına ben niye girdim? Hani bu küfürden dolayı falan aslında girmeyecektim de internetim çok yavaş. Fiber miber hani bizim buralarda olmadığı için 8 megabit internet hızım var. O da zaten bitiyor 50 GB'dan sonra 3 megabit'e düşüyor. Ki bitti benim, çok yavaş. Türk serverından hani lag daha az olur, daha rahat oynarım falan diye buraya girdim.
Şimdi abi şu isimsizler çok gıcık ediyor beni. Çünkü ben zamanında çok çektim bu isimsizlerden. Ha bu arada takip etmiyorsanız eğer Facebook sayfamızda abi şu adam attı. O onu o yedi, ben kaçayım buradan. Facebook sayfamızda takip etmiyorsanız aşağıda linkler de var. Oradan takip edebilirseniz hani oradan da bazen video gelmediği zamanlar, hani özellikle bu video çekemediğim zamanlarda falan bilginiz olsun diye bir şeyler paylaşıyorum. Söylüyorum işte şöyle oldu böyle oldu diye. Bu Agar.io'ya ben bir ara çok taktım. Hani böyle canım sıkılıyordu, ders çalışıyordum falan, bunalıyordum, açıyordum bir saat boyunca oynuyordum bunu. Ama bir ara bayağı büyüdüm. Hani şurada skorum 2000-2200'ü falan gördü. Hatta Facebook'a da şeyini, screenshot'ını atmıştım ben. Bir aralar iyi oynamıştım. Ama işte bazı şeylerde de abi kocaman adamlarla başa çıkılmıyor bu oyunda. Adam parçalanıyor falan, kaçamıyorsun yani. Şu dikenleri mi anlatıyordum ben en son? Ha bak mesela bu adam oyundan çıkmış ama burada kalmış. Yedi. Bıyık gel buraya. Bıyık. Bıyık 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 bıyık. NASA. Abi şu skinleri nasıl yapıyorlar onu bilmiyorum. Ben o NASA'yı yiyebilir miyim? Abi NASA'yı artık yiyemem. NASA işte bende de böyle bir şans var. Adam yiyecekken gidiyor başka birini yiyor. Büyüyor. Ben de onu yiyemiyorum. Bende böyle bir şans var. Şu Brinka Kokorina. Bu benim peşimden 2 saattir geliyor. O adam hayra alamet değil. O adam beni yer. O adam beni yer. Ben de deliye dönerim. Hop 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 kaç abi bak yaklaşıyor. Neymiş o adamın adı? Takımsız zor be. Gel beni kurtar. Bak bunlar parçalanırsa. Gerçi büyükler de hani benim boyumdaki şeyler için parçalanmazlar. Oyunun oynanışı da çok rahat ya. Sırf mouse. Hiç ne WASD'ye falan basmana gerek var ne bir şey var. Abi buralar karışmaya başladı. Ben buradan sıvışabilirsem sıvışayım. Bu Sör sen daha demin küçük değil mi? Gel buraya gel. Minicik minicik gel buraya. O beni parçalar mı? Şunun üstünden geçersen parçalanıyorum. Onu söyledim mi söylemedim mi hatırlamadım ama. Nanotek. Yiyeceğim. Yedim. İşte bu. Kocaman oldum. Aslında kocaman olmadık da. Neyse. Aa, adam parçasını attı ya adama. Ortak arıyorum dedi. Yarısını attı adama. Adam geri dönmedi. <laughs> İşte İhanetin dibini gördü adam. Mesela bir parçalanalım mı? Bence parçalanmayalım. Çünkü her an ölebiliriz. Şu Dodge. Gel buraya. Selina da beni yiyecek. Abi ortalık çok karıştı ya. Osmanlı torunu parçalanıyor. Osmanlı torunu. Abi benim buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Yiyecek beni. Yiyecek. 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 Hah, tamam. Daha parçalanmaz. Hah, dikenlerin arasına geldiğimde iyi oldu. Buradan geçemez onlar. Parçalanırlar çünkü. Ne gerek var ki? Aşağıda bir adam daha varmış. Kaçmak zor oluyor ya. Bir de büyüdükçe hızınız yavaşlıyor falan. Mesela bak. Yiyemedim. Parçalandım işte. Üstüne gelseydi şu parça yiyecektim. Yiyemedim. Çagotay. O benden büyük değil mi ya? O beni yer. Kaç abi.
Kimmiş? Umut Türkoğlu. Ya işte artık videolara belli bir düzen getirmeye çalışacağım. Hani ben de çünkü tekrardan YouTube'a dönmeyi istiyorum. Video çekmeyi ben aslında çok seviyorum. Bu atsız beni yer. O Çağatay'dı. Oradan yer. Sıkıştım. Nazım ne yaptın sen ya? He, bunu parçalayıp öbürünü şey yapmaya çalışıyor. Anladım. Sen birleşebilir misin artık? Birleş abi çünkü o beni yiyecek. Heh. Ben buradan geçsem ölürüm. O da bak şu Birinka Kokorin K. Ne biçim ismin var senin ya? Abi sıkıştım. Abi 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 abi. Abi diken üstünden geçmek zorundaydım ama ya. Kaç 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 kaç. Hiç sevmediğim şeydir. Nasıl parçalandım ya. Alırım onu. Hah, yetişemezsin bana. Yiyecek mi lan? Yiyemedi. Kaç abi kaç abi kaç abi. Lan artık birleşir misiniz? Ya adam geldi hepsini yedi ya. Şuradan mod seçebiliyoruz. Takım modu var. Bir de şu experimental. Experimental. Nasıl okunuyorsa artık. O ne onu bilmiyorum ama bir de takımlı oynayayım size. Mavi, kırmızı, yeşil takım var. Şurada gördüğünüz gibi hangi renkteki şeyin fazla olduğu gözüküyor. Mouse'umu görüyor musunuz? Onu da bilmiyorum ki. Hani ben böyle bir yerleri gösteriyorum ama inşallah görüyorsunuzdur. Mesela mavi renkteki adamları ben yiyemiyorum. Onlar da beni yiyemiyor. Diğer takımlardakileri yemeye çalışıyoruz. O benden büyük mü? Küçük. De değil, aynı boydayız. Mesaj gelip duruyor telefonuma ya. Neyse. Kaç, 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 kaç. Abi, aha bana teşekkür ederim. Çok sağ ol, çok sağ ol. <laughs> Allah razı olsun. Adam intihar etti ya. <laughs> Bazen böyle oluyor. <laughs> Bak kırmızı geliyor kocaman bir tane. Bak işte adamın yaptığı nickname'e bak. Reddit, Reddit, Reddit gel buraya. Parçalanayım mı? Parçalandım vallahi yedim. Vallahi yedim. Geliyorlar. Kaç abi. Hiç böyle büyük bir tane mavi yok mu ya? Onun yanına gideyim saklanayım. Bitti. Harita bitti. Harita bitti. Kaç. Kaç Fatih kaç. Yeşil geliyor. O parçalanırsa ben öldüm. Parçalanırsa ben öldüm. Parçalandı kaçtım. Çekil abi. Çekil abi. Çekil abi. Yiyecek yiyecek. Yol ver. Yol aç. Yol aç. Yol aç. Yol aç. Al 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 al. Kaç. Aha parça. Bak bazıları da böyle abi ha. O al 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 birleşir de parçalanırsa eğer ben ölürüm. Benim kaçmam lazım. Ersa. Abi buralar çok şey oldu. <laughs> İşte o ağaç benim. <laughs> O muhabbeti bilmeyen varsa anlatayım. Cem Yılmaz'ın abi. Anlattırmadı ki ama. Anlattırmadı ki ya. Neyse ya aman. Aman. Zaten bir kere de büyüsek de şöyle hani herkesten bizden kaçtığı hale gelsek şaşarım. Yapamıyoruz ki. Ölüyoruz çünkü. Sürekli yiyorlar bizi. Neyse o işte o ağaç benim muhabbetini mi anlatacaktım ben size? Hayvan gibisi. Ne diyorsun ya?
Ne diyecektim o abi? Affedersin de yani. Beni mi buluyorsun gelip parçalanmak için? Şansa kadere parçalanıyor adam. Hani başka bir yemek gidiyor geliyor beni yiyor. Bende de böyle bir şans var. İşte o ağaç benim muhabbetini anlatıyordum ben size. O şey Cem Yılmaz'ın hangi filmiydi? Son bir tane film çıkarttı diye adını unuttum. Ben izledim de onu. Hangi filmdi ya? Ha, adı neydi onun? Dilimin ucunda getireceğim. Neyse işte o filmde geçmiş... <laughs> Abi ekrana kafa atacağım ya. Artık adamın böyle sinirden tüylerim diken diken oldu ya. İmkanı yok, kaçamıyor. Kocaman adam sırf beni yemek için parçalandı ya. Riske göze alıyorlar sırf beni yemek için. Bu kadar mı şey ya, değerli bir parçayız biz. Bak sözümü de tamamlayamadım. 3 oldu, 4 oldu. İşte o ağaç benim diye bir muhabbet geçiyor Cem Yılmaz'ın son filminde. Adını unuttum ya. Bakarsınız siz eğer bilmiyorsanız. <laughs> Komik yani. Neyse. Şunu yer miyim ben? Bak işte. Sakin Fatih, sakin, sakin. Son 1-2 kere daha oynayacağım. Çünkü artık bir keresinde ben elimi acıttım böyle masaya vuracağım diye. Onu yaşamak istemiyorum. Sabırda bir yere kadar. Kaçmam lazım yani. Ölürsem 1-2 kere daha abi devamını getiremem. Bünyem kaldırmaz, sinirlenirim. Çünkü ben bazen böyle çok çabuk sinirlenen bir insanım. Bak işte Türkiye 30 tane parçaya bölünmüşsün. Gidip gelip beni yersin değil mi? Bak yiyecek. Kaçmaya çalışıyor. Bir parça yedik mi biz? Yiyemedik. Kaç abi. Neyse bak bu dikenler güvenli de o da girecek dikene. Kaç abi. Hı, öyle atlatırım adamı. Hiç mavili kimse yok ki. Ben hiç kimseyi göremedim. Hep tek tek mi kaldım ben ya? Neyse. Ben tek kişilik bir orduyum. Tek başıma direnirim bunların hepsine. Bir de bu oyunda şey yapıyorlar abi. Takım kuruyorlar. Adam nickname'ine V at yazmış demin gördünüz hani V şu par. Sakinim, çok sakinim, çok sakinim. Son bir kere oynayacağım. Bunu takımlı değil normal oynayacağım. Son bir kere girdim. Neyse adam V at falan yapıyor. Takım oluşturuyorlar. Birbirlerini besliyorlar falan. Öyle de çok ben katakulliye geldim yani. Yediler beni. Abi oyun bak video başlayalı 14 dakika falan oldu neredeyse. Daha bir kişiyi anca yiyebildim. Bir kişi mi yedim, iki kişi mi ne yedim? Ölüyorum sürekli. Yaptığım başka bir şey yok ki. Ama bir keresinde şurada 8. veya 7.liğe kadar yükselmişliğim de oldu. Bunu yaptım yani. Ama onu oynamam da yarım saatimi almıştı galiba. Çünkü çok zor büyümek. Özellikle o leaderboard'a girmek çok zor. Bak adam mesela dikenden geçmiş, paramparça olmuş. Yetişebilirsem yerim. Yetişemeyeceğim. O mavi yiyecek. O mavi beni de yiyecek. O mavi beni de yiyecek. Yedi. Hepsini yedi. Gözünü kırpmadan yedi. Acımadan yedi. Hepsini yedi. Neyse Allah'tan o güme gitmedik biz orada.
Benim yiyebileceğim bak şu adam var. Bunlar benden hızlılar. Ben bunlara yetişemiyorum. Bu adam da beni yer. Steam gelmiş ya. Lan sen Steam'sin. Ne gezersin burada ya? <laughs> Adam Steam gelmiş buraya. Gel abi, gel abi, gel abi. Parçalanayım mı? Parçalandım. Yiyemedim. Yiyeceğim mi? Bak, parçalanma çok riskli. Kaç abi. Ha, egoist. Kaçıncı? İkinci. Kocaman. Ha, Steam yiyemedin mi beni? Ne oldu? Gel. Yiyecek lan. Yiyemedi. Gel. Şu birleşirsem bir an önce şu Steam'in bir parçasını yiyebilirim. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi. Çare Sarıgül geldi yedi bizi işte. Al. Yapacak bir şey yok. Neyse bu videoyu da burada bitirelim. Artık düzenli olarak videoların gelmeye başlayacağını buradan size söyleyebilirim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın ve Facebook sayfamız da aşağıda. Şu anda beni görüyor musunuz onu da bilmiyorum. İnşallah görüyorsunuzdur. Aşağıda Facebook sayfamız falan var. Oradan beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.